Yani T F F'nin aldığı karar şu anda iki bin doğumlu ve üst, üzeri beş oyuncu oynatma kararı aldılar. Ee, tabii bu karar biz futbolcu arkadaşlarımızla beraber çok büyük bir tepki oluşturdu. Çünkü binin üzerinde futbolcu bu kural yüzünden işlerinden olacaklar. O yüzden, e, bu kararı, yani protesto amaçlı demeyeyim ama düzenlenmesi gerektiğini, bu karara karşı olduğumuzu göstermek için arkadaşlarımızla buraya toplandık. Hesaplarımıza göre bin civarı bir futbolcunun etkilendiği şu an ortada. Çünkü, e, profesyonel liglerde böyle bir kural daha önce hiç uygulanmadı. Böyle bir durum var şu anda. Yani biz, e, şu anda öteki dünyadaki beş büyük lige baktığımız zaman alt liglerinde hiçbir şekilde böyle bir kural yok. Yani, e, biz futbolcu olarak bu kontenjanın komple kalkmasını düşünüyoruz. Gençler için alındığı söylenen bu kuralın son yıllarda hiçbir şekilde Türk futboluna katkı sağlamadığını görüyoruz. Akademik olarak da bu orta, ortada. O yüzden, e, öteki dünya ligleri gibi, örnek aldığımız ligler gibi alt liglerde kontenjan olmasını tüm arkadaşlarımla beraber istemiyoruz.
Merhaba, ben Gökay Ravul. on sekiz Ekim bin dokuz yüz doksan iki Denizli doğumluyum. Kariyerimde çok fazla takımda oynadım. Altyapı eğitimi Fenerbahçe'de aldıktan sonra bu sene Kütahyaspor'da profesyonel olarak yirminci senem ve on altıncı takım olan Kütahyaspor'da bu sezonu tamamladım. Bu sene federasyonun almış olduğu bir karar var. Bu karar bizim gibi üçüncü lig futbolcularında, üçüncü lig futbolcularını çok yakından ve olumsuz bir şekilde etkiliyor. Onların almış olduğu bu karara tabii ki saygı duyuyoruz ama bunun planlı bir şekilde olmasının daha doğru olduğunu düşünüyoruz biz üçüncü lig futbolcuları olarak. Ben burada tabii ki kendi adıma değil, aynı zamanda arkadaşlarımı da temsil anlamında, niteliğinde konuşuyorum. Bu kontenjan kuralının tamamen kaldırılmasını istiyoruz. Çünkü bunun daha önceki örneklerinde de yaşı iyi olan oyuncunun zaten hangi ligde olursa olsun o bulunduğu ligde süre aldığını, oynadığını gözlemliyoruz. Buradan bu kuralı alan federasyon yetkililerine seslenmek istiyorum. Bu kuralın acilen kaldırılmasını, daha planlı ve daha koordineli bir şekilde bu görüşmelerin sürdürülüp mağduriyetimizin giderilmesini istiyoruz. Sizler de bize bu anlamda sesimiz olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Yok yok, totalde totalde avukat, Saffet abi üç futbolcu. Tabii tabii onları da sayıyorlar.
Alaz var, Soner var.
Almadık kanki.
Koko var yönetici.
Abi.